Türkiye'de işçi ve emekçilerin seçeneksiz olmadığı bir burjuva iktidarına karşı bir emekten yana halkın örgütlü gücüyle bir belediyeciliği savunacağımız seçeneği anlatmak ve halkın kendi yerel yönetimleri kurabileceği bir şeyin pekala mümkün olduğunu bütün gücümüzle her yerde, bütün ilçelerde anlatmak istiyoruz. O yüzden aday olduk, yola çıktık.
Aslında işçi ve emekçilerle çok rahat buluşabileceğimiz çok acil sorunlar var. Sorunların çözüm yolunu biliyoruz. Ama bu çözüme yönelik talepler doğrultusunda güçlerimizi birleştirerek mutlaka mücadeleye katarak bu seçim sürecinde böyle tamamlamak istiyoruz. Biz burjuva demokrasi ve burjuva demokrasinin her türlü savunulan, ister başına radikal koyun, ister sonuna bilmem gerçek koyun, ne koyarsanız koyun. Bu tür demokrasiler bizden uzak olsun. Halkımızdan uzak olsun. Bunlar yeniden sistemi kendi içinde restore etmeye çalışan demokrasi anlayışıdır. Biz dünya halklarının bugün emperyalist kapitalist sistemin şu veya bu gericiliğinin altında inim inim inlediği bu düzenle tarafız. Bu düzeni yıkmaya çalışan bir taraftayız. Onun politik öncüsüyüz. Bu politik öncülük içerisinde işçi ve emekçilere bu politikayı en doğru bir biçimde taşımak istiyoruz. Yerel yönetimler konusundaki farkımız da budur. Çünkü halk demokrasisinde ister yerel yönet, yerel yönetim mekanizmalarına seçeceğimiz adaylar, isterse yerel yönetimler sürecini dört yılı beklemeden de her gününü, her haftasını, her ayını, her yılını sorgulayan, oradaki her yerel hizmetin kararını almasında yaşamın ana dinamikleri olan iş yerlerinde, semtlerde, hayatın her yerinde halkımızla tartışıp kararları birlikte aldığımız, kimi zaman meclisler diye adlandırdığımız oluşumlarda, kimi zaman kitle örgütlerinin, sendikaların, meslek odalarının, inanç örgütlerinin, yöre derneklerinin, hep kesimin, örgütlü ya da örgütsüz kesimlerin iradesini de yansıtacağımız karar mekanizmalarıyla bu kentleri yönetmek istiyoruz. Sadece karar alma açısından değil, alınan kararların ne kadar uygulanıp uygulanmadığını denetlemek, oralardaki her tartışmayı yine işçi ve emekçilere taşımak açısından bir yerel yönetim anlayışının politikasını yapacağız. İster bu seçimde yerel yönetimler mekanizmasının başında olalım, olmasak dahi mutlaka yerel yönetimlerdeki dönen her entrikayı halkımıza dönüp anlatacağız, teşhir edeceğiz. Bu ülkeyi yağma, talan, rant düzeni olarak kuran gerek merkezi iktidarların politikaları, gerekse onların her yereldeki İşbirlikçileriyle birlikte yağma ve talandan pay dağıtarak oluşturdukları çevrenin entrikalarını teşhir ederek götüreceğiz. Dört yıl bekledikten sonra sandık gelecek hesabını soracağız anlayışı burjuva demokrasinin aldatıcı bir demokratik yöntemidir. Emek Partisi'nin savunduğu halk demokrasisinde sürecin ilerleyen bir yerinde gerektiğinde referandum çağrısı yaparak mutlaka seçilen yöneticileri tekrar geri çağırma mekanizması işletilmediği sürece o demokrasi demokrasi değildir.